Var bizim de onda gözümüz var. Belki biraz da nazımız var, almaya geleceğiz vallahi. Haber sereciya kavere devere evinde gele. Ay. Canlar, Hülya dedi ki klibi Urfa'da çekeceğim. Hülya'nın klibi Urfa'da değil mi? Ha? Komşulara aşkım bozulmuşları atayım. Diğer türlü olanlar kalsın. Şimdi bozuk olanlar falan var ya. Onları veremem yani. Bozuk haliyle komşuya veremeyiz. Ondan dolayı onları bir ayırmam lazım ilk önce. Bu tatlı da kalsın. Bunlar limon, bu atılıyor. Bunlar biber. Aşkım şey Hülya dedi ki Urfa'da yapacağız klibi. Urfa'da yapacağız dedi. Hülya demedi burada yapacağız. Görmediniz mi? Dedi Urfa'da yapacağız. Urfa'ya niye gelemiyor? Urfa'ya gelir valla, ne diye gelemiyormuş ki? Hayırdır?
Leon teşekkür ederim. Hı. Zeynep demiş bir şaplak atasım var. Size bir şey diyeyim mi? Nereye gitsem özellikle kadınlar. Dün mesela klipte yine bir tane hanımefendi gelmiş diyor. Kulağıma eğiliyor bir de diyor şu an diyor bir şaplak atasım var diyor. <laughs> Tövbe estağfurullah dedim kendi kendime.